Sarı ceketli tekrardan karşımıza çıktı dedik. Babam dedi ki binin lan arabaya, binin hemen arabaya bin dedi. Kapıyı kapadı babam, ondan sonra şak şak pat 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 pat. Kapı o zaman o kapı elektrik şeyi çalışıyordu. Hemen elektriğini açtı. Biz gittik. Babam hiç burada durmak istemedi. Çünkü babamın o zamanki şeyine göre hani biz yanındayken işte annem yanındayken böyle mevzuya girmek istemedi. Adamın üzerine kapıyı kapadım çıktım dedi. Ondan sonra işte babam bizi eve bırakıp tekrardan buraya geliyor. Geldikten sonra şu kapıya bakıyor, şöyle yapıyor. Bir koyuyor, açılıyor. Sebebi neymiş bilir misiniz arkadaşlar? Şu parke var ya, şu parke. Gördüğünüz gibi bu parke şişmiş. Olay budur. Ondan sonra ikinci mevzuyu anlatacağım. Yine buradayız. Burada şu an burada yatıyoruz, tamam mı? Şimdi yani kendinizi babamın yerine koyun. İşte tüm ailenize kalıyorsunuz ama ıssız bir yer. İşte yatarken matarken aşağıdan pat diye birden ses geldi. Ondan sonra tabii biz o zaman bu yatak var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama ben sıçradım. Hırsız var, biri var baba, aşağıdan ses geldi falan. Babam da duydu bu arada sesi. Ondan sonra bak babam silah aldı. Dedi ki durun burada. Ama biz tabii ki de durmadık. Arkasından geliyoruz. Bak net şu sahneyi net hatırlıyorum. Şizofren değilsem. Net şöyle bir sahne hatırlıyorum.